Hissi de ancak böyle tarif edebilirim.
Bugün arkadaşlar onluk birlik öğreneceğiz.
Çok ilginç. Ne zamandır böyle?
Birkaç gün önceydi.
Hadi kalemlerle sayalım.
Mahallede günlük denetime çıkmıştım. Hmm.
Bir kalem,
İşte her şey o gün başladı. Üzerimde toplanan kara bulutlardan habersizdim.
iki kalem,
Hmm.
üç kalem, dört kalem,
Ne haber Hayri?
İyidir Kamil. Kontrol yapıyorum.
Ne kontrolü?
beş kalem,
Diş kontrolü. Mahallemizin ağız sağlığı için bir yerden başlayayım dedim.
altı kalem,
Aa, çok iyi, çok iyi. Ben de yeni kontrole gitmiştim. Hepsi sapasağlam bak.
yedi kalem,
Ee, e.
Kapat ağzını Kamil, kapat kapat.
sekiz kalem,
Doktor da dişlerin inci gibi dedi. Ben dişlerimi her gün iki kez fırçalarım.
dokuz kalem,
Düzenli şekilde de kontrole giderim.
Ne anlatıyorsun Kamil?
on kalem.
Bana bir baksana. Bu başımdaki ne?
Arkadaşlar on olunca
Şapka.
Ya bu?
Düdük.
bunlar birleşir, bir
Peki bunlarla ne kontrolü yapılır?
Aa, tamam, şimdi anladım.
onluk olur. Benim bir onluğum oluştu.
Sen çevirme diyorsun.
Hı. Çevirme mi?
Bu onluğu şimdi ne yapacağım?
Nerede? E, ben koku alamıyorum.
Hemen bağlayacağım.
E, çevirme kokusunu bir kilometreden alabilirim.
Durun.
<laughs> İlahi Hayri. Öyle çevirme değil bu.
Bağladım. Bir onluğum oluştu.
Kamil, bir görevlinin açlık hissiyle oynanmaz.
Bir onluk.
Durduk yere aklıma neler soktu.
Şimdi sayalım.
<laughs> Canım babamlar trafik kontrolüne çevirme diyor, ondan öyle söyledim.
On, bir,
Tamam tamam, oyalama beni, işim var.
on iki,
Hı. Kask takılmış, bisiklet boyu sürücüye göre ayarlanmış.
on üç, on dört, on beş, on
Hı? Hı. Lastiklerin havası yeterli. Frenleri kontrol ettirdin mi?
Saadettin Usta daha yeni elden geçirdi.
altı, on yedi, on
Ön ve arka ışıklara da baktı.
Hmm.
sekiz,
Etkileyici. İşte görmek istediğimiz kusursuz bisiklet sürücüsü.
on dokuz ve yirmi arkadaşlar.
Aman efendim, o sizin kusursuzluğunuz.
Bir onluk daha oldu.
İn bakayım bisikletten.
Ne oldu?
Bir onluk oluştu.
Bir eksik mi var?
İn dedim Kamil, in.
Onluklar birleşik olur.
Trafik kurallarına saygılı, kendinin ve çevresinin güvenliğine önem veren bir arkadaşım olduğu için çok mutluyum.
İki tane yirmi oldu. Şöyle gidiyor arkadaşlar.
Seninle gurur duyuyorum Kamil. Gel bakayım.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz diye
Canım benim.
Ay, <laughs> ay kardeşim, ne güzel şeyler söyledin.
gidiyor. Şimdi size öbür videomu izleyin.
E sen de bunları hak ettin Kamilciğim. Canım arkadaşım.
Görüşürüz. Bay bay.
Ha, ha bak aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Diyorum ki mahalle